Gülce'nin İskender'i vurması bütün dengeleri alt üst edecek. İskender'in ölüp ölmeyeceği hala merak konusu olsa da Sophie'nin Devran'a anlattığı hikayede baba figürü ölüyordu. Bu da demek oluyor ki İskender'in ölme ihtimali yüksek ve bu süreçte yaşanacak farklı olaylara şahit olabiliriz. Özellikle İskender'in ölmesiyle Aysel ve Cesur'un işbirliğini görebiliriz. Elbette Devran ve ailesinden intikam almak için tüm gücünü kullanacak ve Cesur'u yönlendirecektir. İskender'in ölümüyle net bir şekilde Cesur ve Devran arasındaki savaşın başladığını bizlere gösterecek. Fakat Cesur'un savaşması gereken sadece Devran olmayacak. Bildiğiniz gibi İhsan hala ölmedi ve şu anda yurt dışında olsa bile orada da büyük bir güce ve paraya sahip olduğunu bu bölüm Cesur'dan öğrendik. Aynı zamanda İhsan verdiği sözü tutan bir insan ve Devran'a hapiste bile olsa neler yapabildiğini gördük. İzlediğimiz son bölümde İhsan, Cesur'a eğer vekaletname imzalarsam senden bunun kat ve kat fazlasını alırım demişti. Özellikle İskender'in ölümüyle güç kaybı yaşayan Cesur'a Devran haricinde büyük bir darbede İhsan'dan gelebilir. Düşmanımın düşmanı dostumdur diyecek olan Devran, İhsan ile irtibata geçip onu da yanına çekmek ve Cesur ona yaptığının benzeri bir şekilde intikamını almak isteyebilir diye düşünüyorum. Devran ve Cesur arasındaki büyük savaşta ilk olarak Kuduz cephesinin düşeceğini öngörüyorum. Bildiğiniz gibi Devran kargayı yok etmek isterken ilk etapta işleri baltalamak istemiş ve ayak takımını yok etmişti. Gene benzeri sahneler göreceğimizi ve Cesur'un elini ayağını kırmak ve iş yapamaz hale getirmek için onunla çalışan Kuduz'u bitireceğini düşünüyorum. Elbette Kuduz sadece Cesur'un işlerini baltalamak için değil, aynı zamanda da Tim'i öldürülen kişi olduğu için de Devran ilk olarak ondan intikam almak isteyecektir. Böylece zor zamanlar yaşayacak olan Cesur ile Devran arasında eşit bir savaş başlayacaktır diye düşünüyorum. Tim demişken İmre ve Devran arasında da bu durumu ötürü gerilim had safhada olacak. Devran İmre'ye güvenmiş fakat İmre Devran'ı korumak için İskender'e boyun eğmişti. Elbette Devran ne olursa olsun İmre'den böyle bir şey yapmasını istemezdi. Aralarındaki bu sorun bir şekilde hallolabilirdi fakat Tim'in ölümü tüm dengeleri alt üst edecek. Elbette İmre her şeyi Devran için yaptığını söyleyecek olsa da Devran artık geri dönülmez bir yola girecek gibi gözüküyor. Araları düzelirse bile eskisi gibi saf ve temiz duygularıyla bir şeyler yaşanmayabilir, bekleyip göreceğiz. Devran ve Cesur arasında yaşanacak büyük savaşta ise Devran'ı destekleyecek bir diğer cephe ise Sophie ve ekibi olacak. Bildiğiniz gibi Halil Sophie'ye parasını geri getirmiş ve babasının emanetini vermişti ve sen bizimle değilsen bunlara gerek yok demişti. Devran'ın ise maddi ve manevi olarak büyük bir yıkımda olduğunu görecek olan Sophie'den Devran'a yardım eli gelecek. Kargayı ve İhsan'ı bitirmek için Sophie ve ekibinin ne kadar çaba sarf ettiğini ve Devran'ın işini kolaylaştırdığını az çok hatırlıyorsunuzdur. Sophie Devran'a bir kez daha yardım eli uzatacak fakat bu sefer Devran çıkarları için değil, Sophie'nin istediği gibi adalet için savaşacak. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.